Petrol Sendikası ve Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü işyerlerimizde çalışan üyelerimiz adına Kamu İşverenleri Sendikası ile 1.1.2013 tarihinde başlayan ve 680 üyemizi ilgilendiren toplu iş sözleşmelerinin görüşmeleri 2 Nisan 2013 tarihinde başladı. O süreçten bu yana yaptığımız görüşmelerde Genel Müdürlüğümüzle, Kamu İşverenleri Sendikası ile, Çalışma Bakanlığı ile yaptığımız görüşmelerde sıkıntılarımız var idi. Bunların başında da düşük ücretlerimiz ve vardiya zammı konularımız var idi. Oradan bu yana yaptığımız görüşmelerde en son 77 maddemizden en son yaptığımız oturum 29.5.2013 tarihi, 52 maddemizi oraya kadar olan tarihte geçtik. Geriye kalan maddelerimizin içerisinde önemli olan maddelerimiz, tabii ki her maddenin kendine özgü önemliliği vardır. Ancak bunların içerisinde vardiya zammı sorunumuz var idi. Eski sözleşmemizde 1.40 kuruş olan vardiya zammını 08-16 vardiyasında 2,5 lira, 16-24 vardiyasında 3,5 lira, 24-08 vardiyasına da 4,5 lira olacak şekilde anlaşma protokolümüze yazdırdık. 30. maddemiz hastaya refakat izni vardı. Bu geçen dönem sözleşmemize aldığımız bir hak idi. Bakmakla yükümlü olsun veya olmasın üyemizin eş, çocuk, anne ve babası Bandırma dışında herhangi bir hastaneye sevk olduğunda bir yılda 15 günü geçmemek üzere ücretli izinli sayılacaklar. Ancak doktor tarafından bir belge olmak koşuluyla. Yine 1999 yılından bu yana işe giren üyelerimiz yövmiye konusunda sıkıntılarımız vardı. Eşitsizlik vardı, adaletsizlik vardı. Yine bu dönem 377 üyemizi ilgilendiren ücret zammı konusunda 99 yılından bu yana ve 2003 yılı da dahil olmak üzere, 2013 yılı da dahil olmak üzere 1 lira 90 kuruş ile 6.80 kuruş lira olmak koşuluyla bir iyileştirme düzenlemesi yaptırdık. Bu 377 üyemizi kapsıyor dedik. Çok iyi bir memnuniyet ile karşılandı.
48. maddemiz süt yardımı maddemiz vardı. Bu sütü alma yerine bunun parasını alacak bundan sonraki sözleşme sürecimizde. Dolayısıyla bu sözleşme Petrol-İş Bandırma Şube tarihine geçecek bir sözleşmedir. Burada başta yönetim kurulu olmak üzere temsilcilerimiz, baş temsilcimiz, Sayın Genel Müdürümüz, Genel Başkanımız, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyemiz, Sayın Kamu İş Çalışanları ve Genel Sekreteri Erhan Polat'a, Personel Daire Başkanımız Hızır Günündi'ye, ama en önemlisi bizleri bu süreçte yalnız bırakmayan, bize inanan, güvenen bütün üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Şu çok açık ve net bir şekilde gösterildi ki inandığınız zaman, inanç, güven olduğu zaman başarılamayacak hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla bu süreci olumlu bir şekilde noktalandırdık. Bütün üyelerimize, Bandırma camiasına ve Türkiye'ye hayırlı olsun diyoruz. Teşekkür ederim.